Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastanede satılanlardan çok daha lezzetli olan Karaköy poğaçası tarifiyle geldim. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle inanın pastanedekilerden çok daha lezzetli oluyor. Nasıl yapmışım hemen tarifine geçelim. Öncelikle oda sıcaklığında yumuşamış olan 250 gram tereyağını uygun bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine 2 adet yumurta ekleyeceğim. Sadece bir tanesinin sarısını üzerinde sürmek için kenara ayırdım. Üzerine 1 çay bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 yemek kaşığı da insant maya ekliyorum. Küçük paketlerden bir paket kullandım. Bu malzemelerimi bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra üzerine yavaş yavaş ununu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu da tuz ekledim üzerine. Toplamda 4,5 su bardağına yakın un kullandım. Ama her tarifimde söylediğim gibi unu yavaş yavaş eklemekte fayda var. Her unun kalitesi aynı olmayabiliyor. O yüzden miktar aşağı yukarı değişebilir. Ele yapışmayan çok yumuşak, özlü bir hamur yoğuracağız. Böyle sert bir hamur olmasın. Evet, 4,5 su bardağına yakın unla hamurumu toparladım. Şimdi tezgahın üzerine alacağım. Biraz da tezgahta yoğuracağım. Çünkü hamur oldukça yağlı bir hamur. O yüzden güzelce yoğrulması önemli. En az 2-3 dakikada böyle tezgahta içe doğru katlayarak yoğurmaya devam edelim. Hafif un serptim tezgahta daha kolay bir şekilde yoğurmak için. Evet, yaklaşık 2 dakikada tezgahta yoğurduktan sonra tekrar yoğurma kabıma hamurumu alıyorum ve üzerini kapatacağım. Yaklaşık 1 saat kadar mayalanmaya bırakacağım. 1 saatin sonunda artık hamurum mayalandı. Diğer hamur tarifleri gibi böyle çok fazla kabarmıyor. Çünkü oldukça yağlı bir hamur. Altında görüyorsunuz hava kabarcıkları var. Eğer bu şekilde olduysa mayalanmış demektir. Hamurumu tezgaha alıyorum ve birkaç dakika daha tezgahta yoğuracağım. Sonrasında parçalara bölüp bezelere ayıracağız. Bu aşamada un koymanıza gerek yok tezgaha. Yapışmıyor zaten, çok güzel ele yapışmayan bir hamur. Dediğim gibi hamur da oldukça yağlı olduğu için kesinlikle ele yapışma durumu olmuyor. Hamuru şöyle bir düzelttim ve ortadan ikiye kesiyorum. Kesmiş olduğum her bir hamuru rulo haline getireceğim ve 6 eşit parçaya keseceğim. Toplamda 12 tane beze yapacağız.
Bezelerimizin hepsi eşit olmasına dikkat edelim. Görüntü açısından da daha güzel olacaktır. Eğer büyük olanlar varsa küçük olanlara bölerek ekleyebilirsiniz. Bölmüş olduğum hamurlarımı yuvarlayarak hemen kenara alıyorum. Çünkü boş bir poğaça yapacağız. İçine peynir koymayacağız. Tam böyle pastanede satılan o Karaköy poğaçalarından hazırlıyoruz. Evet, uçlarını iyice tutturup elimle güzelce yuvarladıktan sonra kenara hamurlarımı alıyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma bir kalp, bir emoji ya da izlediğinize dair ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Ben de bu şekilde izlemiş olduğunuzu anlarım. Şimdiden yorum yapan, destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün hamurlarımı aynı şekilde yuvarladım, eşit bir şekilde. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine hafif aralıklı olacak şekilde yuvarladığım bezelerimi yerleştiriyorum. Büyük boy bir fırın tepsisi kullandım ve üçerli olacak şekilde yan yana dizdim. Çünkü hamurlarımıza birazdan işlemler uygulayacağız. O yüzden çok sık olmaması gerekiyor. Hafif aralıklı olması gerekiyor. Evet, poğaçalarımızı tepsiye yerleştirdik. Şimdi parmak uçlarımızla üzerlerine biraz bastırmamız gerekiyor. Böyle biraz inceltmemiz gerekiyor. Şöyle birkaç sefer üzerine bastırıp yayılmasını sağlayalım. Bu şekilde yaptığınızda pastanede satılan poğaçaların aynısı oluyor arkadaşlar. Bunun garantisini verebilirim. Dediğim şekilde, dediğim püf noktalarına uyarak hazırlarsanız kesinlikle pastaneden almanıza gerek yok. Bu arada fırını 50 dereceye getirelim. 50 derecede bir ön mayalama, yani tepsi mayası yaptıracağız. O yüzden 50 dereceye getirip alt üst ayara alalım fırınımızı. Şimdi üzerine bir adet yumurta sarısı ayırmıştık. Onu iyice çırptım ve üzerine bolca sürüyorum. Güzelce kızarması için her yerinin yumurta sarısı olması gerekiyor. Poğaçalarımızın üzerine şekil vermek için büyük bir yemek çatalıyla bu şekilde şekil verelim. Biraz bastıralım ki güzelce şekli çıksın. Şimdi de tam zıttı olacak şekilde çizikler atalım ve böyle artı şeklinde olacak görüntüsü. Piştiği zaman da inanılmaz bir görüntüsü oluyor bu şekilde. Bu arada önceden ısıtmış olduğumuz 50 derecelik fırına vereceğiz ve yaklaşık 15 dakika tepsi mayasını fırında yapacağız. Böyle hafif kabarmış olacak. Lütfen verdiğim dereceye uyarak hazırlayın.
15 dakikanın sonunda poğaçalarımız gördüğünüz gibi hafif kabardı. Şimdi hemen hızlı bir şekilde 180 dereceye getirelim fırını. 2 dakika bekletelim dışarıda ve hemen tekrar fırına poğaçalarımızı verelim. 180 derecelik fanlı fırında pişiriyoruz. Buna dikkat edelim lütfen. Bu şekilde çok güzel kabarıyor. Yaklaşık 25 dakika sonra poğaçalarım çok güzel bir şekilde kabarıp kızardılar ve piştiler. Görüyorsunuz, inanılmaz güzel. Pastanede satılanlardan çok daha güzel oldu ve çok daha lezzetli oldu. Evet, poğaçamızın son hali bu şekilde. Bir 15 dakika dinlendirdim poğaçamı ve sizlere hemen şöyle iç dokusunu ve ne kadar güzel bir poğaça olduğunu göstermek istiyorum. Bu tariften sonra kesinlikle pastaneden poğaça almak istemeyeceksiniz ve devamlı kendiniz yapmak isteyeceksiniz. Bunun garantisini veriyorum sizlere. O kadar lezzetli oluyor. Hemen sizlere poğaçamızın şöyle iç dokusunu ve ne kadar yumuşacık bir poğaça olduğunu göstermek istiyorum. Evet, poğaçamızın son hali bu şekilde. Pamuk gibi yumuşacık, çok lezzetli. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına olumlu veya olumsuz mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yepyeni tariflerimde ve videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.